Merhaba arkadaşlar, yepyeni bir Brawl Stars videosuyla daha yine karşınızdayım arkadaşlar. Bugün arkadaşlar ne mi yapıyoruz? Bugün hesabımdaki arkadaşlar en nadir kostümleri size göstereceğim. Biliyorsunuz ki arkadaşlar bazı kostümler baya nadir, yani alamayanlar oyuncular baya çok var. Ben de arkadaşlar bende olan nadir kostümlerimi göstereceğim. Videoya geçmeden önce arkadaşlar videoya like atıp kanalıma da abone olmayı unutmayın. O zaman hemen videomuza geçelim. Öncelikle arkadaşlar videoya geçmeden önce Supercell bir şey paylaştı bizle arkadaşlar. Yani her paylaştı. Bunu da belki siz de görmüşsünüzdür. Oyun arkadaşlar yeni kutular geliyor. Mücevher kutu diye bir kutuymuş. Yani baya bence mükemmel olacak. Siz de hemen Supercell'in ya Twitter hesabını ne arkadaşlar, oradan bir yerde paylaşmışlardı. Oradan bakabilirsiniz. 20 tık veriyormuş arkadaşlar. Yani baya bence güzel bir şey olacak. <clears throat> Oyuna eklendiği zaman vallahi bence mükemmel olacak. Çünkü arkadaşlar hani kupa sezonu bittiği zaman kupalarınız düşüyordu ya ve size mücevher veriyordu ama artık öyle bir şey olmayacak arkadaşlar. Artık arkadaşlar mücevher yerine yani kupa düştüğü zaman kutular açacağız. Öyle bir şey yani 10 numara olacak. Onu hep beraber güncellemede göreceğiz. O zaman hemen videomuza geçelim. <clears throat> Bu arada arkadaşlar dışarıdayım, yani ses gelirse size dışarıdan dışarıdan kusura bakmayın. Öncelikle arkadaşlar <coughs> bu arada arkadaşlar tekrardan kusura bakmayın. Hastayım. O yüzden öksürdüm, yani öksürebilirim videoda. O zaman hemen devam edelim. Şimdi arkadaşlar öncelikle Shelly'e geldik. Shelly'de arkadaşlar bende yani bayağı nadir kostüm var. Birincisi arkadaşlar klasik Shelly. Bu nadir bir kostüm arkadaşlar. Ücretsiz verilmişti. <clears throat> Bunu aranızda almayanlar da vardır bence. Bir de arkadaşlar şu Squad Buster Shelly bana göre nadir bir kostüm. Bayağı iyi bir kostüm. Satılıyor, aynen satılıyor herhalde arkadaşlar. Gizemli kostüm olarak satılıyor. Ama bunu ücretsiz verdi yine Supercell. Yani alamayanlar maalesef 199 taş verip almak zorunda kalacak. Hemen sıradaki kostümümüz arkadaşlar Colt'a geldik. Colt'ta ise arkadaşlar Kara Melek Colt var. Biliyorsunuz ki Supercell bunu yine bize ücretsiz vermişti. Ama arkadaşlar yine dükkanda satıldığı için yani ücretsiz alamayanlar maalesef ya 5000 mücevher verip ya da 149 taş mı ne falan verip arkadaşlar alacaklar. O yüzden bu da nadir bir kostüm. Bull'a geldik arkadaşlar. <clears throat> Bull'da arkadaşlar zamanında Barbar Kral Bull ücretsiz verilmişti bir keresinde. Sonra arkadaşlar tekrar ücretsiz verdi Supercell. Ama yine alamayanlar için arkadaşlar bu da nadir bir kostüm. Bir de arkadaşlar belki Aslan Bull kostümü de nadir olabilir. Çünkü arkadaşlar eskiden biliyorsunuz ki kulüp ligi vardı. Kırmızı bir mücevher gibi bir şey vardı arkadaşlar. 2500 yapıp kostümleri alabiliyorduk. Yani alamayanlar şu an ya 149 taş ya da 5000 mücevher verip arkadaşlar bunu alabilirler ama bana göre bu da nadir bir kostüm. Sonra arkadaşlar Brock'a geliyoruz. Zaten Brock'a biliyorsunuz ki <clears throat> Yeni model getirdiler. <clears throat> Ama bu nadir bir şey değil. Burada nadir olan arkadaşlar Retro Brock var ücretsiz verilen. Bu da bir nadir kostümümüz. Supercell yine bunu ücretsiz vermişti. Bir de arkadaşlar Zombro'muz var. Zombrock da arkadaşlar nadir bir kostümümüz. Bu da Cadılar Bayramı kostümü yine bir mücadele arkadaşlar bize vermişti Supercell. Alamayanlar da olmuştur bence. Burada arkadaşlar Super Ranger Bro'muz var. Super Ranger Burası arkadaşlar Godzilla sezonunda gelen bir kostüm ve bu da arkadaşlar yumurtalardan çıkan bir kostümdü. Alamayanlar ise arkadaşlar yine maalesef 5000 mücevher mi yok lan, mücevher veriyor muyuz buna bilmiyorum arkadaşlar ama yine elmas karşılığında alabilirler. El Primo'da ise arkadaşlar Sünger Bob El Primo'muz var. Bu da arkadaşlar nadir bir kostüm. Alamayanlar için zaten Supercell tekrar dükkana getirdi. 500 lira mıydı ne öyle bir şeydi arkadaşlar. Yani bu da Sünger Bob etkinliğinden bize çıkan bir kostüm. Kulüp etkinliğinden. Barley'e geliyoruz. Barley'de bir en şey kostümümüz yok. Nadir. Poco'da da zaten kostüm yok. Jessie'ye geldik arkadaşlar. Jessie'de arkadaşlar kırmızı ejderha Jessie kostümüm var. Bu baya bir nadir kostüm arkadaşlar. Supercell bunu ücretsiz vermişti. Yani baya belki baya kişide olmayan bir kostümdür. Zaten satılmıyor da o yüzden bu da arkadaşlar nadir bir kostüm olarak geçiyor. Dynamike'a geldiğimiz zaman arkadaşlar Dynamike'ın Noel Baba'mız var. Noel Baba Mike arkadaşlar nadir bir kostüm. Sadece yılbaşında gelen bir kostüm. Yani şu anda satılmıyor. O yüzden nadir bir kostüm olarak geçiyor. Sonra arkadaşlar Küflü Mike'ımız var. Küflü Mike ise arkadaşlar zaten önceki gibi siz de belki hatırlıyorsunuzdur. Kulüp etkinliğinden alınan bir kostümdü 2500 kırmızı şeyine. Artık neyse ismini bilmiyorum. Onu alınıyordu. Şu anda zaten gizemli kostüm olarak satılıyor. Yani şu an buna para vermeniz bence saçmalık olur. Keşke önceden alanlar inşallah almışlar. Alamayanlar maalesef bunu bir de almaz ama bence 10 numara bir kostüm. Ve arkadaşlar klasik Dynamike'ımız var. <clears throat> Bu da arkadaşlar bize ücretsiz verilen bir kostümdür. Yani bu da artık dükkanda satılmıyor. O yüzden bu da nadir bir kostüm olarak geçiyor. Zaten bu satılıyor yani bu satılıyor. Yani bu PSG Mike satılıyor. Tick'e geldiğimizde ise arkadaşlar Kardan'dan Tick yine nadir bir kostüm. Yılbaşında gelen bir kostüm. Şu anda satılmıyor dükkana. Bir de arkadaşlar Bay Yengeç Tick var. Bu da arkadaşlar yine Sünger Bob etkinliğinden bir kostümümüz. Alamayanlar için dükkana yine getirdiler parayla ama yani para vermemiz bence saçmalık olur arkadaşlar. Ücretsiz alan Sünger Bob etkinliğinden şeyle yengeç parasıyla daha mantıklı oluyor. 8 bitte kostüm maalesef yok. Rico'da arkadaşlar yine nadir bir kostüm. Hükümdar Rico'muz var. Bu da bayağı bir nadir kostüm arkadaşlar. Hiper şarj kostümüydü aynen. Godzilla etkinliğinde yine gelmişti. Bayağı da güzel bir kostüm. Zaten şöyle renk seçenekleri de var arkadaşlar. Bir de arkadaşlar Tavuk Rico yine Aslan Bull ile neydi ismi? Küflü Mike'la aynı kulüp liginde alınan bir kostümdü. Yine nadir bir kostüm ama arkadaşlar dükkanda zaten 5000 mücevhere 149 elmasa satılıyor. Darryl'a geldiğimizde arkadaşlar Darryl'da nadir bir kostümümüz iki tane var. Mega kutu Darryl, bir de Omega kutu Darryl arkadaşlar, ikisi de ücretsiz vermişti ama yine dükkanda satılıyor.
Penny'de ise arkadaşlar nadir bir kostümümüz yok. Carl'da var mı? Carl'da da yok bana göre. Jackie'de de yok. Başka nadir kostüm olarak Frank'te de yoktur.
I'm a cool cat.
Bibi'de de yoktur bana göre.
Sweet nectar.
B'de de yok. Nadir bir kostüm daha nerede bulabiliriz? Hemen bakalım. Nadir kostüm olarak arkadaşlar saf gümüş Edgar var. Bunu kaç altında ya? 10.000 altın mı ne filan arkadaşlar alabiliyorsunuz. Çünkü bu bir nadir kostüm arkadaşlar. Sadece altın alınan bir kostüm olduğu için bunu da nadire sayıyoruz. Başka nerede var? Eşe geldik arkadaşlar. Eşte arkadaşlar pizza fırını eş yine bir nadir kostüm. Yine aynı kulüp etkinliği gibi arkadaşlar o da satılmıştı 2500'e. Yani alamayanlar bunu herhalde dükkanda satılıyor mu bilmiyorum ama 5000 mücevher ya da 149 elması alabilirler arkadaşlar. Lola'ya geldik arkadaşlar. Cobra Lola var. Ama bu satılıyor lan. Doğru satılıyor. Ben <laughs> sandım satılmıyor arkadaşlar. Ben de arkadaşlar Magma Mandy var. Bu satılıyor mu bilmiyorum. Bu da nadir bir kostüm. Brawl Pass kostümü. Mandy'de bir şeyimiz yok. Başka. Mortis'te. Yani arkadaşlar Mortis'te diyebileceğim şu nadir olabilir. Bir de şu nadir olabilir. Aynen bu nadir arkadaşlar. Bunu ara sıra getiriyorlar oyuna. Yani alanlar da nadir olarak bulunur ama almayanlar ise nadir değil. Yani onlar da yoktur. Mecha Mortis arkadaşlar bana göre nadir bir kostüm çünkü 300 taş değerinde. Yani alabilen bence az sayıda kişi var. Ben de almıştım indirimli halde. Bu da bana göre nadir bir kostüm. Tara'ya geldik arkadaşlar. Tara'da arkadaşlar bu kostüm baya bir nadir kostüm. Neydi ya? Dünya şampiyon finallerinde arkadaşlar. Orada 2022 işte dünya şampiyon finallerinde ücretsiz olarak verilmişti. Bence bayağı kişi bunu alamadı. Sinirli Tara adında bir kostüm. Vallahi arkadaşlar bu bayağı bir nadir kostüm. Bir de neydi? Hırsız Kedicesi vardı arkadaşlar. O da bayağı nadir bir kostüm. Ama maalesef o bende yok. Sadece ben bunu alabildim. Bence bu bayağı kişide yoktur. Max'e gelelim. Max'te yok. Mr. P'de de yoktur. Başka bir de arkadaşlar Squeak'te patates Squeak kostümümüz var. Bu da arkadaşlar bayağı nadir bir kostüm. Yine kulüp liginde 2500'e satılmıştı. Şu an herhalde dükkan arkadaşlar 5000 mücevher ve 149 elmas satılıyor. Bence bu saçma kostüme 5000 mücevher veya 149 elmas verilmez. Başka ne var? Hemen bir kontrol edelim şöyle. Bazı arkadaşlar Godzilla bazımız var. Bu da bayağı bir nadir kostüm arkadaşlar. Godzilla etkinliğinde gelmişti. Ve herhalde yumurtalardan falan çıkıyordu. Aynen o kostüm herhalde yumurtalardan ya da kulüp etkinliği mi ne tekrar oradan almıştık. Bu da yani nadir bir hiper şarj kostüm. Başka ne var? Hemen bakalım. Kontrol ediyoruz.
Bog standard villain.
Bakmaya devam ediyorum arkadaşlar. Sıradaki nadir kostüm ise arkadaşlar yılbaşı Tom Spike. Bu da yılbaşına gelen bir kostüm. Şu anda dükkanda satılmıyor. Bu da bayağı bir nadir kostüm arkadaşlar. Crow'a geldiğimiz zaman arkadaşlar Crow'da bence arkadaşlar Anka Crow nadir bir kostüm bana göre. Anka Crow çünkü arkadaşlar bayağı güzel bir kostüm ve 300 taşlık efsane bir kostüm. Yani bunu alamayanlar bence bayağı var. Ben nadir olarak görüyorum. Bir de arkadaşlar Karanlık Mecha Crow da bana göre nadir. Yine bir efsane bir kostüm. Bence bayağı kişide bunlar yoktur. Ama şu belki Karanlık Mecha Crow olabilir. Çünkü arkadaşlar eskiden 10.000 yıldız puanına satılıyordu biliyorsunuz ki. Bence bu yine de var ama Anka Crow kimsede yoktur. Yani bayağı kişide yoktur.
Invisibility.
Devam arkadaşlar saf gümüş Leon'umuz var nadir olarak. Bu da 10.000 altın falan almıştım. Başka Amber'da da gümüş kostümümüz var arkadaşlar nadir olarak.
Tech upgrade enabled.
Başka bu Meg'in kostümü de arkadaşlar efsane ya gizemli bir kostüm. Bence bana göre bu da nadir bir kostüm. Başka zaten herhalde yoktur nadir ya. Bir bakayım tekrardan. Aynen öyle. Evet arkadaşlar, videonun daha sonuna gelmiş olduk. Bu videoda arkadaşlar sizlere hesabımdaki nadir kostümleri gösterdim ama bence en iyi nadir kostüm arkadaşlar Sinirli Tara. Bu arada arkadaşlar sizden hangi nadir kostümler varsa yorumlara yazmayı unutmayın. Sizleri seviyorum arkadaşlar. Sıradaki Brawl Stars videolarında görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bye bye.